Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. 7. sınıf matematik derslerine hepiniz hoş geldiniz. 7. sınıf matematik konularını sizlere kolaydan zora en sade haliyle anlatacağım değerli öğrencilerim. Peki bu süreçte bizleri neler bekliyor? 7. sınıf konuları nelerdir? Haydi gelin bunu hep birlikte inceleyelim. Değerli öğrencilerim, matematik derslerimi şu andaki görüntümün altında görmüş olduğunuz 7. sınıf matematik fasikülüm kitabından işleyeceğiz değerli öğrencilerim. Kitabın içerisinde neler var kısaca sizlere bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, kitabın içerisinde 5 tane fasikülden oluşan bir bölüm olacak. Fasiküllerin içerisinde konuların dağılımını görmektesiniz. Arkadaşlar, bence matematiğin en temel 5 konusunun 4 tanesini 7. sınıfta göreceğiz arkadaşlar. Nedir onlar? Tam sayılarda işlemler, rasyonel sayılar, cebirsel ifadeler. Arkadaşlar yine tabii ki burada tam sayıların içerisinde üslü sayıları da yine göreceğiz. Dolayısıyla bana göre en temel 5 konunun 4'ü burada. Beşincisi de kareköklü sayılar. O da 8. sınıfta göreceğiniz konulardan bir tanesi olacak. 6 ve 7 nedir diye sorsanız ona da oran orantı ve yüzdeleri derim. Dolayısıyla bu sene 7. sınıfta göreceğiniz konuların hepsi arkadaşlar çok çok önemli, çok çok kıymetli. Matematiğimize temel anlamda iyi bir şekilde ilerlemek istiyorsak 7. sınıf konularını iyi bir şekilde çalışmalıyız. Bundan önceki yıllarda belki de okulda öğretmeninizi iyi dinleyerek, çok az test çözerek belki de başarıyı yakalamış olabilirsiniz. Ama 7. sınıftan itibaren artık konularımız daha da detaylanacak ve bizim artık soru sayılarını yukarıya çıkarmamız ve daha iyi bir şekilde çalışmamız lazım. Arkadaşlar, matematik dersi bir beceri dersidir. Biz bu beceri dersinde sadece video izleyerek başarılı olamayız. Videoyu izlerken durdurup kendimiz denememiz gerekiyor ki ben sana zaten ders esnasında seni yönlendireceğim. Burada yapman gerekenleri anlatacağım. Sen de orada benimle birlikte derse adapte olur ve uyum yakalarsak güzel bir şekilde bu seneyi geçireceğiz değerli öğrencim. Peki dersi nasıl işleyeceğim? Süreç nasıl ilerleyecek? Bundan da kısaca bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda da kitabın da içeriğinden bahsetmiş olacağım aslında. Kitabımızın içerisini açtığınız zaman hemen geçmişten günümüze bilgileri hatırlıyorum kısmını göreceksiniz. Burada değerli öğrencilerim, konunun önceki konularda, yani önceki yıllarda geçmişteki öğrendiğimiz kısımlarıyla alakalı sizlerle birlikte hemen bir etkinlik yapıp bilgilerimizi hatırlayacağız.
Ardından hemen bir hazırlık kısmında bir konuya giriş yapacağımız bir etkinliğimiz olacak ve ardından da hemen tanımlarımızı verip örneklerimizi yapacağız ve burada konuyu sizlerle birlikte işleyeceğiz. Bunları yaptıktan sonra artık konuyu pekiştirme kısmına, yani sorularla birlikte pekiştirmeye başlayacağız. Burada bizleri arkadaşlar kolaydan zora, aynı zamanda klasik ve açık uçlu, biliyorsunuz yazılarda bizlere klasik açık uçlu sorular soruluyor. Burada gelebilecek sorular üzerine çalışmalar yapacağız değerli öğrencilerim. Tabii ki kitabımızda bunlarla kalmıyor. Konu anlatımının dışında yine çoktan seçmeli soruların da olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kazanım kontrol testleri, kazanım odaklı ilerleyeceğimiz testler olacak. Yine sonrasında beceri temelli, yani LGS başarısı isteyen, Fen Lisesi, Anadolu Lisesi kazanmak isteyen öğrencilerimin çaba göstermesi gereken testler olacak arkadaşlar. Ve daha önceki yıllarda çıkmış yıllarda LGS'de, liselere giriş sınavında, parasız yatılı bursluluk sınavlarında çıkan soruları da yine kitabımızda bir bütün içerisinde, kitabın içerisinde görebileceğiz değerli öğrencilerim. Arkadaşlar sizlere şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. LGS çok uzakta değil. Yaklaşık olarak 23-24 ayınız kaldı. Dolayısıyla çok çok uzakta olmayan bu sınav için biz 7. sınıfta güzel bir şekilde çalışmamız gerekiyor. 7. sınıfta LGS için ne yapabilirim diye düşünüyorsanız bunun için yapmanız gereken en önemli şey 7. sınıf matematik konularını eksiksiz bir şekilde öğrenmek ve denemelerde başarı yakalamak. Ben de elimden geldiğince bu başarınıza katkı sunmaya çalışacağım. Sizleri derslerimde görmek istiyorum. Görmek için sabırsızlanıyorum, heyecanlanıyorum. Derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.